Şimdi saçıma sprey sıkacaktım sabitlenmesi için ama sprey bulamadım, kaybetmişim. Yani nerede olduğunu bulamadım. Dudağımı nemlendirdim. Saçım zaten böyle kalmayacak. Bu bayağı bir açılacak. Hani dümdüz fön çekmiş gibi oluyor neredeyse. İndikten sonra sprey sıksam bir tık daha kalıcı olurdu ama olsun. Zaten hafif inik olmasını istiyorum. Takılarımızı takalım. Bugün önce kütüphaneye gideceğim. ikiye kadar falan çalışacağım. Saat şu an dokuz. Ee, sonra arkadaşımın nikahı var. Oraya gideceğim. Ay, üç gibi falan orada olurum galiba. Ondan sonra büyük ihtimalle eve gelirim. Kütüphaneye gider miyim bilmiyorum. Aslında gitmem gerekiyor ama belki eve uğrayıp geri giderim. Bilmiyorum, şu an karar vermedim. Üstüme şu an normal kütüphaneye gitme kombini yaptım. Ee, ama yanıma elbisemi alacağım zaten. Selam. <laughs> Çıktım evden. Abi, arabaya bindim, tamam mı? İki saattir. Şuraya koyacağım. <laughs> Babamın arabasını kaçırdım. <laughs> Bunlar varmış. Bunlar iPhone olmuyormuş ama tablete takarım yani. Evet, kulaklık aldım. Ee, şey yokmuş. iPhone için yokmuş. Ben de tablete takarım diye yine de aldım. Çünkü eğer ders videosu falan izlersem lazım olur. Öyle yani. Şimdi dümdüz gideceğim kütüphane zaten. Ojelerim nasıl aşkolar. <laughs> Çok heyecanlıyım. En sevdiğim şarkı çaldı. Yani bu aralar en sevdiğim. Eskiden beri mi bilememiştim. Ay kırmızı yanıyor ve o yokuş aşırı dik. Neyse yavaş gideyim, belki yakalanmam. Verirmişsin vah vah. İki sözün beni alır. Ay çok heyecanlıyım. Abi yeşil yan artık, anlıyor musun yani? Oley, yeşil yandı. <laughs> Çok mutluyum, yeşil yandı çünkü. Canım baksana.
Şimdi bir mola verdim. Bir de evden yumurta getirmiştim. Onu yiyeceğim. Ve bu arada e, şu an çalıştığım ders var ya, Matsel. Matsel'i büte bırakmaya karar verdim. Çünkü hiçbir şey yapamıyorum. O kadar zorlanıyorum ki. Yani tabii ki yine de çalışacağım ama e, zaten vizesinden otuz aldım ve otuz beklemiyordum. Yani çok yüksek bir şey beklemiyordum ama yine de bir elli altmış alırım sanıyordum. otuz aldım. Ödeve yüz verecek. Oradan on puan geliyor. Ee, vizeden kaç geliyor? dokuz puan geliyor. <laughs> Yani otuzun yüzde otuz dokuz puan. dokuz puan on dokuz ediyor. Geçmek için de bir otuz lazım. İstesem finalle geçebilirim bu arada. Hani D D ile falan geçerim ama D D ile geçmek istemiyorum. Çünkü D D ile geçince ortalama tekrar bir puana düşüyor. Ve ortalamamın düşmesini istemiyorum. O yüzden şu an yön-, e, yöneylemi, matrisi, matematiği ve e, <laughs> ne kadar bırakmışım? Matseli büte bırakmış oldum. Yani matsel ve, e, pardon, matris ve yöneylemi cidden bırakmam gerekiyordu. Çünkü yani zordu, anladın mı? Bu arada yöneylemin, e, vizesi iyiydi benim. Yüksek almıştım ama ya ortalamadan yüksekti. Ama finali yapamadım çünkü gerçekten zor. Ve çalışmadım. Hani kafada bitirmiştim. Kafada büte girmiştim bile neredeyse. İşte şey, e, matrise de direkt çalışmadım. Matris çok zor bir ders ve çoğu insan kalıyor zaten. İşte, e, umarım kalmam. Bütten geçerim. Çalışırsam geçerim bence yani. Ve şu an matematiği de bilerek bıraktım. Matematik yani kolaydı aslında. Çünkü zaten geçen senenin dersi ya. Hani yapabiliyordum. Yumurtamı kıracağım. <laughs> Benim köylülük şaka mıdır? Ve şey yani tuzumuz bile yok. Çatalım bile yok. Elimle yiyeceğim. Olsun. İşte şey, e, matematik zaten zor değil ama onu da büte bırakacağım. Çünkü hani istesem seksen doksan alabilirim bence iyi çalışsam. Hiç çalışmadan girdim. Sonra, e, hoca da beni D D ile geçirmesin diye mail attım. Hocam hani ben büte girmek istiyorum falan filan diye. Sonracığıma Matsel'de son dakika büte bırakacağıma karar verdim bu arada. Daha yeni çalışırken. Çünkü sınav yarın birde ve benim bu an bugün hiç içim rahat değil yani işte ders anlamında falan.
Dün hiç çalışmadım. O yüzden büte bırakacağım yani. Yumurtamı yiyorum. Bu arada arabayı kaçırdığım için o kadar stresliyim ki anlatamam yani. Sanki böyle hmm, yani her an hemen eve gitmek istiyorum. İşte bir de bugün arkadaşımın nikahı var. Ona gideceğiz. O da çarşıda. Yani orası da çok kalabalık ve arabayı park edecek bir yer olacağını düşünmüyorum. Diyorum acaba nereye park etsem falan. Ya park edecek bir yer bulamazsam falan. Geri eve gelmek zorunda kalırım yani. <laughs> Gerçi oradaki bir ara sokağa girip park edebilirim. Ama hani bu strese girmek istemiyorum. Nereye park edeceğim falan. Onun yerine e, direkt taksiyle gidebiliriz. Arabayı da eve bırakırım. Öyle yani yumurtamı yiyorum. Şu an üstümde karınca yürüyor. Elim ay düştü. <laughs> Karınca masama geldi. Evet, buraya gelmiştim kütüphaneye. Şimdi çıkıyorum. Çünkü ders çalışamadım ya. Hiç odaklanamadım var ya derse. Sonra dedim bari çıkayım gideyim yani. Ee, nikahta üçte e, iki yirmi geçe falan herhalde evden çıkarız. Arkadaşımızın evine gideceğiz. Orada giyinirim ben büyük ihtimalle. Saat de şu an kaç? Bakayım. Abi şu şarkıdan <laughs> nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum ve sürekli bu şarkıya denk geliyorum. Şu tripodumu ayarlamaya çalışıyorum. Telefonu buna takacağım. Bu tripodu ben e, YouTube'da shorts izlerken birinde görmüştüm. Ve çok iyi kullanıyordu yani. Işığı falan çok kullanışlı bir şeydi. Ama şimdi ben kendim yapamıyorum. Takamadım yani. Bir türlü kullanamadım. Hemen açıyorum. Şu an öne koydum ama orada durur mu? Aa, direksiyon çevirince düşüyor. Ay, arkadakine çok yakın ama. Tamam. Gözlük takayım.
Arabayı çalıştırmadım mı? Arkadaşlar yani e, kütüphane ve bizim ev yürüyerek bir on dakika falan. Ve şu an ben arabaya bineli kırk dakika olmuş. Şakasız yani. Dedim ki şu yola bir gireyim bakayım oradan nasıl gidiliyor falan. Bilmediğim bir yola girdim. Ve kayboldum kaç dakikadır. Yani nikaha geç kalacağım o derece. Aşırı kötü bir şey oldu. Freni çekmeyi unutmuşum. O yüzden araba bir anda öne doğru kaydı ve zaten tam sınırdaydı, tamam mı araba? Oo, az kalsın uçurumdan düşüyordum. Çünkü şu an araba uçurumun önüne park ediyoruz yani. Ya uçurum dedim park girişi ama işte çok kötü oldu. Az kalsın gidiyorduk frene basmasam. Ya el freni çekmeyi nasıl unutabilirsin anlamıyorum ya. Şimdi hazırım. Ee, şey yapacağım. Arkadaşımın evine gideceğim. Orada giyineceğiz. Evet, sürüş bir tamamlandı. <laughs> Kazasız belasız atlattım. Tabii ki zordu biraz yani. Ama o da böyle zorluklar yani kimse bilerek de olmuyor ve çok yağmur yağıyor. Ben şimdi orada park edecek yer bulamam diye evin önüne geldim. Buradan yürüyerek gideceğim ve o kadar yağmur yağıyor ki size anlatamam. Dur şapkamı takayım. Gözlüğü de çıkarayım. Tamam. Şimdi eve giderim. Bu eşyaları bırakırım. Sonra geri gelirim. Dışarıda yağmur var ve evdeki tek şemsiye bu. <laughs> Alperen'in Bentenli şemsiyesi. Yani ya bunu kullanacağım ya da eve geldim. Ee, altıma pantolon giydim. Çıkacağım şimdi ve arkadaşım beni bekliyor. Geç kaldım. Elbisem yanıma. Ne yapayım ben? Elbisemi yanıma alacağım ve orada giyeceğiz beraber. Ayakkabımı yanıma aldım da elbise arabada kalmış. Elbiseyi alacağım. Sonra yanına gideceğim. Kedi gelmiş. Kedi gelmiş. Tipe bak, tipe tipe. Çok tatlısın. Gelme. Gelme. Tekrar geldim. Elbisemi aldım, anahtarı bıraktım. Şimdi koşa koşa gideceğim. Yazık kedimiz bekliyor. Tipe bak. Tipe bak. Dile bak. Dili de dışarıda. <laughs> Bir de kanka her yere zıplayarak gidiyor. <laughs>
Tavşan gibi. Kulaklığımı da alayım da unutmayayım ben.
Nikahta overthinklemece. <laughs> İşte bak.
Vay vay vay.
Giyindim, böyle oldu.
Ee, yirmi. Evet. Teşekkürler, iyi günler.
Ayakkabımı da giy. Aa, kafam vurdu. <laughs> Kafam vurdum. Son halim böyle oldu. Bu da geliyor buraya hala. <laughs> O kadar tatlı ki her yere zıplayarak gidiyor. Bir bak. Bir bak. Şimdi şey, e, ruj sürdüm. Bir de gözlerimin altını biraz kapattım. Hazırım. Hava da daha yeni yağmurluydu, şimdi güneş açmış. Ay çok kalabalık. Geldik. Çok heyecanlıyım. Ay, çok gergo bir an.
Yaptığımız araştırma sonucunda evlenmelerine yasal bir engelin olmadığı anlaşılmıştır. Sevgili çiftimizden bu beyanlarını bir kez de Sayın Şahitler ve sizler de davetliler huzurunda sözlü olarak beyan etmelerini istirham ederiz. Sevgili Sıla Özbek, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve isteğinizle Sayın Ali Rıza Hacı Fazlıoğlu Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyoruz.
Evet.
Sayın Ali Rıza Hacı Fazlıoğlu Beyefendi, siz de hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve isteğinizle sevgili Sıla Özbek Hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyoruz. Evet. Ben şahitliğimi Sayın Zehra Yaren Okumuş Hanımefendi şahit ediyoruz. Evet. Sayın Mertcan Soybal Beyefendi şahit ediyor musunuz? Evet. Ben de Türk Medeni Kanunu ve Sincan Belediye Başkanı Sayın Murat Erkan Beyefendi'nin tarafıma vermiş olduğu yetkiyle sizleri eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
En son kombinimi gösteriyordum. Sonrasını çekemedim. Şimdi eve geldim. Çok acıktım. Bugün sadece iki tane yumurta yediğimi fark ettim ve ben aslında dışarıdaysam ve teksem yemek yemiyormuşum. Onu fark ettim yani. Beni birileri yediriyor. <laughs> Ve bu arada kilo verdim. Yani ben altı kilo almıştım. iki kilosunu vermişim. Gayet iyi bence. Evde kimse yok mu? Kapıyı kimse açmıyor. Ve altıma da pantolonumu falan giydim. Evet, şimdi evdeyim. Makyajımı çıkaracağım. Sonra kendime yemek yapacağım. Şimdi ne yemek istiyorum? Öncelikle canım patates istiyor. Patatesi rendeleyip ondan bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Ee, sonra canım pizza istiyor. Ama daha dün pizza yedim, o yüzden yapamam. Ee, sonra aslında dünden kalma nohut pilav vardı. Ben nohut pilav yemek istiyordum. Ama bitmiş. O yüzden e, şu an büyük ihtimalle e, patates rendeleyeceğim. Onunla böyle omlet gibi bir şey yapacağım tavada. E, onunla böyle börek gibi bir şey yapıyorum. Ondan yapacağım. Hem çıtır oluyor hem de içi yumuşak oluyor. E, yanına da havuç rendeleyeceğim. Havuçtan salata yapacağım. Güzel oluyor. Öyle yani. Şimdi öncelikle takılarımızı çıkaralım. Bu arada nikah çok çabuk sürdü. Gerçekten. Yani e, <laughs> aşırı. Ama çok kısacık oldu hemen. Sonra full fotoğraf çekildi zaten. Şu şahmeranı çıkaramadım. Ve yeni aldığım bilekliklerden biri dün koptu. Çok üzüldüm. Ve onu çok sevmiştim. Yani yüzüğümle uyumlu diye almıştım. Ama koptu. Ama bu ikisini yine de çok seviyorum. Bu da şöyle. Şurası böyle çiçekli ve dönüyor.
<laughs> Çok eğlenceli. Çıkarıyorum. Yani ellerimi yıkarken çıkarmıyorum ama artık eve geldiysem çıkarıyorum. Ve kararmadı daha yani. Beğendim, memnun kaldım. Mesela bunu satan kişi bana hiç şöyle bir şey demedi. İşte suya sokarsan, yani suya sokabilirsin kararmaz falan gibi bir şeyler. Hiç böyle bir şeyler vaat etmedi bana. Ve kararmadı sokmama rağmen. Bunu satan kişi de dedi ki suya bile soksan kararmaz bu şöyle çelik böyle çelik falan ve karardı. Yani bu ne demek? İnsanların laflarına değil hareket etmeme dikkat edin. Benim şey, tokam yok. Saçımı neyle toplasam? Şimdi şöyle bir sorun var. Saçımı toplamam lazım ve tokam yok. Şöyle bir şey buldum. Bununla bağlayacağım. Aa, tamam. Aa, tamam, mandal toka buldum. Oley. Bunu takıyorum şöyle. Böyle oldu. <laughs> Evet, şimdi makyajımızı çıkaralım. Makyajımı bununla siliyorum. Gayet iyi çıkarıyor. Bakın bu kadar kullanmışım. Bayağı bitmiş yani. Ama çok iyi çıkarıyor gerçekten. Ve hiç sivilce falan yapmıyor. Çok beğeniyorum. Şimdi annem geldi, onunla konuşuyordum. <laughs> Nikah nasıl diye soruyor. Çünkü ablam da evlenecek ve ablamın nikahı da orada olacak. üç dört hafta sonra falan. Yüzüme e, glikolik asit süreceğim. Hyaluronik asit yine bunu kullanıyorum. Çok az kaldı. Şimdi beraber yüz yogası yapabiliriz aslında. Ee, normalde yüz yogasını yağla yapmak daha mantıklı. Ben şimdi yüzüme krem süreceğim ve yüz yogası değil yüz egzersizi yapacağım. Ee, özellikle çene bölgesi için ve şu çizgiler. Ben bu çizgilerden rahatsız oluyorum ve çok fazla güldüğüm için çok fazla oralar çizgi yani şu. Bu bölgeler ve o bölgeleri açabiliyoruz. Nemlendirici bunu kullanıyorum. Ve gerçekten nemlendirmesinden çok memnunum. Benim yüzüm aşırı kuru normalde ve benim yüzümü bile uzun saatler nemli tutuyor. Hani mesela gece sürüyorum ya, sabah kalktığımda yüzüm hala nemli nemli oluyor. Ve yıka, yıkamasam kalacak yani. Öyle bir nem. Ay üstüme takıldı.
Şimdi bizim kremi zaten yüzümüze böyle sürmemiz bile kan dolaşımını hızlandırıyor. Ama bu yaptığımız şey sadece kan dolaşımını hızlandırıyor. O kaslara bir etki etmiyor. Kaslarımızın incelmesi veya kaslarımızın şekil değiştirmesi için bizim egzersiz yapmamız lazım. Yani yüz yogası e, yaparak aslında e, hareketli ellerimizi kullanarak yani daha doğrusu e, o kasların hareketlerini çok fazla etkileyemiyoruz. Onun yerine kas hareketleri yapmak. Hani şöyle düşünün, kolunuza masaj yaparsınız, kolunuzun ödemi iner. Evet, kolunuzun şekli değişebilir. Yüzünüz için de yüzünüze masaj yaparsanız yüzünüzün ödemi iner. Kan dolaşımı hızlanır. Lenf dolaşımınız daha iyi olur. Ama e, bir kas değişimi büyük bir şekilde yaşayamazsınız. Çünkü kaslarınızı hareket ettirmeniz gerekiyor. Tabii ki yüz yogası da çok önemli. Ama kesinlikle yüz egzersizleri de çok önemli. Evet, kremimi de sürdüm. Yüzüm şu an böyle duruyor. Şuralarda minik sivilcelerim var. Şuradaki geçmedi mesela. O çok minik değil <laughs> bence. Şimdi pijamalarımı giyip yemek yaparım ve yemek yerim. Yarın da son sınavım var, finalim. otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir. Hadi bir tane fazla olsun. Su kaynıyorken burada çikolata eriteceğim. Güzel eriyor. Ama bu bunu kapattığı için makarna taşıyor. Öyle bir minik sorunumuz var. Bu arada kayısıların hepsini yedim neredeyse. Şunu bekleyene kadar bir tane daha yiyeyim. Şimdi ben bu kurabiyeleri çikolataya batıracağım. Makarna.
Lava pool portal.
Aklımda deli bir fikir var ama öyle bir şey yapmayacağım. Gel.
Benim de var.
<laughs> Gel Alperen gel, boş ver. Buradan uzak duralım en iyisi.
Gel çapraz gidelim. Kıbleye çapraz dur.
Hani kalbim gram böyle çıt etmedi yani.
Ne yapıyorlar sizi?
Alperen.
Ha.
Oh yeah boy. Bu çöl müymüş bakıyoruz. Aha deniz kaplumbağası var.
Pablo Pablo how are you?
O Alperen şey bulduk. Ee, bu neydi bu bu yılın ismi?
Place ama orman.
Yok bu değil. O değil, bu farklı bir bu.
Aa, düze çıktık.
Ne bileyim.
Küpleri. Bunların hepsini yapabiliyorum. ikiye iki, üçe üç. Bu da üçe üç, bu da üçe üç.
Aha.
Aha Alperen bir.
dörde dört.
Evet, sandık.
Bu piramit. Aa, bir tane daha vardı Alperen. Beşgen. O nerede?
Ya ben haritayı ver. Haritayı ver.
Harita yoktu Alperen.
Kavga çıkar.
Ha, harita yoktu Alperen.
Kavgayı kavga çıkar görürüm. Gördüm.
Alperen gerçekten yok.
Ka tamam envanterini at. İnanmıyorum.
Al bak gezdiriyorum abi.
<laughs> O aradaki şey neydi? Aradaki şey neydi?
Bunu da yapmış.
Ya abi E S C basıyor Windows çekti.
Hemen bozdum. Yağmur yağmaya başladığı için çamaşırları toplamak zorundayım ve çamaşır toplamaktan nefret ediyorum. Çamaşır toplamaktan daha çok nefret ettiğim şey varsa o da çamaşır sermektir yani. Gerçekten hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Of. Arkadaşlar saat şu an kaç? Dokuz buçuk. Dokuz buçuğa geliyor. Ve ben şu an bir anda karar verdim. Bilet bakıyorum. Ben yarın Antalya'ya gideceğim. <laughs> Oradan Fethiye'ye gideceğim. Ve benim yarın sınavım var. Bir buçukta sınava girmeyeceğim. Çünkü zaten büte girecektim. Yani. Yani şaka gibi.